Merhabalar, Ayşenin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel yazmaya çok güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. İplerimiz arkadaşlar Altın Başak, yazmamızın markası da Cenk. Şimdi oyamıza geçelim. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim başlayalım. Şöyle hemen ilk bir tane zürafaya batarak düğüm atıyorum. Şimdi buraya dokuz tane zürafa yapacağım. Dördünü daha için kullanacağız. iki, üç, altıncı zürafamı yaptım. yedi, sekiz, dokuz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi bir, iki, üç, dört tanesine geri dönüyorum. Dördüncü zürafaya. Şöyle birazcık da sıkı ipimi geri aldım. Şöyle bir tık daha yakınlaştıralım. Şimdi buradaki zürafalara batarak zürafa yapıyorum. Biraz daha zürafamı küçültüyorum. iki, üç. Tekrar geri dönüyorum. İki tane zürafamız oldu ve son zürafama batarak geri dönüyorum. Buraya bir tane yuva oluşturuyorum. Son zürafayı yuva olarak yapıyorum. Şöyle dokuz tane pırpır yapacağız içine. Bu büyüklükte bir tane yuva oluşturdum. Şimdi geri dönüyorum. Zürafaya batarak geri döndüm.
Şöyle yuvamızı yaptık. Şimdi buradaki yuvamızın içine batıyorum. Bir tane düğüm atıyorum ilk önce. Şimdi buraya pırpırlarımızı yapmaya başlıyorum. dokuz tane pırpır yapacağız. Şöyle bu büyüklük ideal arkadaşlar. Bundan büyük olmasın. iki, dört, altı, yedi. iki tane daha yapıp dokuza tamamlayacağım. Bir tane daha yapıyorum. dokuz tane pırpırımız oldu. Şimdi şu aşağıdaki zürafaları yine batarak ipimi aşağı indireceğim. Koparmadan yine devam edeceğiz. En aşağıdaki zürafaya batarak kenarını tamamlıyorum. Arasına beş tane boş zürafa yapacağım kenarına. iki, üç, dört, beş. Altıncıya fil dişi yapacağım. Ben arasına üç tane fil dişi bırakacağım arkadaşlar. Modelimin ikisi de yan yana çıksın diye. Siz bu aradaki fil dişlerinin sayılarını artırın. üç tane bıraktıktan sonra ben beş tane yine zürafa yapıp ikinci modelimi kuracağım. Benimki model olduğu için biliyorsunuz devam etmiyorum ben bunlara. O yüzden siz arasındaki fil dişlerini altı tane yedi taneye kadar çıkarabilirsiniz.
Bu şekilde alt kısmını yapıp tamamlıyoruz. Şimdi üst kısmına geçeyim. Ben bunu sonra tamamlayacağım. Şöyle bunu da tamamlayayım. Şöyle düğümümü atayım. Bu şekilde alt kısmını yapıyoruz. Şimdi bundan sonra beş tane zürafa yapıp yine dağımızı yapacağız arkadaşlar. Şimdi üst kısmına başlıyorum. İpimi aldım. Şöyle ipim iğnenin dibinde, ilk yaptığım pırpıra batarak tekli önden çiftli ipimi arkadan atarak buraya bir tane düğüm atıyorum. Hemen düğümün üzerine bir tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpırımızı küçük tutalım. Çok büyük bir pırpırla başlamadık. Şimdi bu başlangıç ipimizi tamamen kökünden keselim. Şöyle buradaki yaptığım pırpıra batarak tam tepesinden bir tane düğüm atıyorum. Bu yaptığımız pırpıra batarak buraya eşit boyda iki tane pırpır yapacağız. Birinci pırpırımı yaptım. Şimdi ikinci pırpırımı yapıyorum. Aşağıdaki pırpırıma batarak ipimi aşağı indiriyorum. Şöyle bir mesafesi bıraktım. Bu mesafede bir ip indirdim. Şimdi bu ipin şuradan şu ara boşluktan batıyorum. Şöyle aralarında mesafe bırakarak düğümümü atıyorum. Bu ara mesafeye batarak buraya bir tane pırpır yapıyorum. İkinciyi farklı yere batacağız. Şöyle pırpırımı yaptım. Şimdi ikinciyi de bu yukarı çıktığımız ipinle diğer ipin arasına batarak ikinci pırpırımı yapıyorum. Şimdi tekrar aşağıdaki yeşil pırpıra batarak düğümümü attım. Aşağı indiğim ipe batarak yukarı çıkıyorum. Şöyle düğümümü ayarlayıp atıyorum. Şu pırpırları da şöyle kenara doğru düzeltebiliriz. Şimdi birinci pırpırımı şu aradaki ipin arasına yapıyorum.
İkinciyi bu iki ipin arasından iğnemi batırarak iki ipin arasına pırpırımı yapıyorum. Şimdi bir tane daha yapalım. Şöyle ipimi indirdim. Tekrar ipimi batıyorum. İsterseniz ipe batmak için arkadaşlar burayı birazcık daha bol bırakabilirsiniz. Şöyle kolaylıkla batmak için zaten ama batılıyor, hiç sorun olmuyor. Şimdi buradaki ara boşluğa batıyorum. Birinci pırpırımı yapıyorum. Tekrar bu yukarı çıktığım ipin arasından batıp ikinci pırpırımı yapıyorum. Ve ipimizi aşağı indiriyoruz. Bu bu şekilde arkadaşlar devam ediyor. Şimdi ben bunu tamamlayayım. Sonra diğer yanını da bir tane daha yapıp tamamlayacağım. Sonra şu aralara bir tane pırpır yapıp modelimizi tamamlayacağız. Şöyle arkadaşlar modelimi yapıp bitirdim. Bunu da koyu patlıcan moru yaptım. Yazmamızda koyu patlıcan morumuz vardı. Ben arasına şöyle dediğim gibi üç tane bıraktım. Siz bunları altı veya yediye çıkarabilirsiniz. Ben böyle yan yana ikisi de gözüksün diye. Ha, böyle sade de olabilir. Ben sade aslında daha çok seviyorum. Ama şöyle biraz daha canlansın diye ortalarına pırpır yapacağım. Şöyle yatıralım, daha kolaylık olsun. Önce ipimizi bir düğüm atalım. Tekliği önden, çiftliği arkadan atarak buraya bir tane düğüm atıyorum. Şu geri geldiğimiz ipe hemen modelimizi yatıralım, daha kolay yapabilmek için. Şöyle düğümümüzü de çektik. Ben açık sarı kullandım. Oldukça açık, böyle limon sarısı gibi. Şöyle çok büyük değil.
Şöyle bunu birazcık mesafe bırakıyorum. Diğerini tamamen kökünden keseceğim. Şöyle. Şimdi düzeltelim. Şöyle pırpırımı da düzeltiyorum. Buraya dört tane pırpır yaptım. Şimdi buna da yapayım. Son bölümde görüşmek üzere diyelim. Arkadaşlar ben ikisini de yapıp tamamladım. Son hali böyle olacak. Şimdiden denemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.